Merhaba değerli dostlar. Dersdünyası.net olarak düzenlemiş olduğumuz cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatından Sözler isimli eserinden 25. Söz Mu'cizat-ı Kur'ani Risalesinden 2. Şule 2. Nur 6. Nükte-i Belagat'ı okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 6. nükte-i belagat, yani belagat inceliği. Kah oluyor ki, yani bazen oluyor ki ayet geniş bir kesrete, çokluğa, ahkam-ı rububiyeti serer. Allah'ın bütün varlık alemini kuşatan malikiyeti ve rububiyetinin hükümlerini. Bazen oluyor ki, kah oluyor ki ayet geniş bir kesrete, geniş bir çokluğa ahkam-ı rububiyeti serer. Sonra birlik ciheti hükmünde, birlik tarafı hükmünde bir rabıtayı vahdetle, bir birlik bağıyla birleştirir veyahut bir kaide-i külliye içinde, bir genel kural içinde yerleştirir. Mesela iki tane örnek verecek burada üstad. Vesiya kürsiyü's semavati vel arda ve la yaudu hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. O hakimiyet ve saltanatı gökleri ve onun hakimiyet ve saltanatı gökleri ve yeri kuşatmıştır. Gökleri ve yeri tasarrufu altında tutmak onun kudretine ağır gelmez. Her şeyden yüce ve her şeyden büyük olan da ancak odur. Bakara Suresi 255. ayet. İşte Ayetü'l-Kürsi, bu Ayetü'l-Kürsi Bakara Suresinde geçen en büyük ayet olarak da ifade edilen ayet. Allah'ın varlığından ve bir kısım mühim sıfatlarından bahseder. Bakara Suresinin 255. ayeti. Bu önemiyle ilgili Peygamberimiz hadisleri de var. Onun için biz namazlardan sonra tesbihat yaparken Ayetü'l-Kürsi okuyoruz. Hep sürekli. Önemli olduğu için bu Peygamberimizin üzerinde durduğu için, özellikle işaret ettiği için Müslümanlar arasında çok önemli bir şekilde ezberletilen, okunan, devamlı okunan bir ayet. İşte Ayetü'l-Kürsi'de 10 cümle ile 10 tabakayı tevhidi, yani tevhid derecesini ayrı ayrı renklerde ispat etmekle beraber men zellezî yeş'u indehu illâ biizni, Onun katında onun izni olmaksızın kim şefaat edebilir? Bakara Suresi 255. ayet. Cümlesiyle gayet keskin bir şiddetle şirki ve gayrın müdahalesini, yani başkasının müdahalesini, karışmasını keser, atar. Hem şu ayet İsmi Azam'ın, yani Cenab-ı Hakk'ın binbir isimlerinden en büyük ve manaca diğer isimleri kuşatmış olanı, en büyük ismi olanı, İsmi Azam'ın mazharı olduğundan, onun yansıması ve görünme yeri olduğundan hakaik-i ilahiyeye ait, yani Allah'ın zat ve sıfatlarına ait gerçekler, manaları, ona hakaik-i ilahiyeye ait manaları azami derecededir. En büyük derecededir ki azamiyet derecesinde, o büyüklük derecesinde bir tasarruf-u rububiyeti gösteriyor. Rububiyetin tasarruf ve idaresini gösteriyor. Hem umum semavatı, bütün genel semavat ve arza, yani bütün göklere ve yere birden, yeryüzüne birden müteveccih, yönelmiş tedbir-i uluhiyeti, yani Cenab-ı Hakk'ın ilahlığıyla bütün varlık aleminin tedbiri, idaresini, tedbir-i uluhiyeti en azami bir derecede, en büyük bir derecede umuma şamil bir hafiziyeti, yani bütün genele, herkese şamil, içine alan kapsayıcı bir hafiziyeti, koruyuculuğu zikrettikten sonra, onu belirttikten sonra bir rabıta-i vahdet, bir birlik bağı ve birlik ciheti, birlik yönü, o azami tecelliyatlarının, o en büyük yansımalarının, tecellilerinin menbalarını, onun kaynaklarını ve huvel aliyyül azim ile hülasa eder. Onu özetler. Ve huvel aliyyül azim neydi? Şuradan bakalım. Her şeyden yüce ve her şeyden büyük olan da ancak O'dur. Ve huvel aliyyül azim. Ve huvel aliyyül azim de ancak O'dur. Her şeyden yüce ve her şeyden büyük olan da O'dur diyerek hülasa ediyor. Ne yapıyor? Özetliyor ayetin sonunda. Yani bütün bunlara gücü yetecek büyüklükte ve yücelikte diye ne yapıyor? O bütün anlatılanları özetlemiş oluyor orada. Şimdi başka bir örneğe geçiyor Üstad burada. Ona bakalım inşallah. Allahu'llezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mine's-semerâti rizqan lekum ve sahhara lekumul fulke litecri fil bahri bi emrihi ve sahhara lekumul enhâr ve sahhara lekumuş şemse vel gamere daibeyni ve sahhara lekumul leyle ven nehâr ve atâkum min Külli ma sa'altumuhu ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. O Allah ki gökleri ve yeri yarattı. Gökten de bir su indirdi ki onunla sizin için rızık olarak meyvelerden bitirdi. Onun emriyle denizde seyretsinler diye gemileri sizin hizmetinize verdi. Nehirleri de yine sizin hizmetinize verdi. Birbiri ardınca dönüp duran güneşi ve ayı da sizin hizmetinize verdi. Geceyi ve gündüzü de sizin hizmetinize verdi. O sözünüz ve halinizle istediğiniz her şeyden size verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. İbrahim Suresi 32 ila 34. ayetler. İşte şu ayetler evvela Cenab-ı Hakk'ın, yani Hakk'ın ta kendisi olan, şeref ve yücelik sahibi olan Allah'ın insana karşı şu koca kainatı, şu evreni, yaratılmış her şeyi nasıl bir saray hükmünde halk edip, saray şeklinde yaratıp, semadan zemine, yani gökten yeryüzüne ab-ı hayatı gönderip, hayat suyunu yani yağmuru gönderip, insanlara rızkı yetiştirmek için zemini, yeryüzünü ve semayı, gökleri, göğü iki hizmetkar ettiği gibi zeminin sair aktarında, diğer bölgelerinde bulunan her bir nevi meyvelerden, her çeşit, her tür meyvelerden her bir adama istifade imkanı, faydalanma imkanı vermek, hem insanlara semere-i saylerini, yani çalışmalarının meyvesi neticesini mübadele edip, değiştirip her nevi medar-ı maişet, her tür, her çeşit medar-ı maişetini, yani geçim kaynağını temin etmek için gemiyi insana musahhar etmiştir. Gemiyi insanların hizmetine vermiştir. Bildiğiniz gibi ilk gemiyi yapan Hazreti Nuh Aleyhisselam'dır. O da bir mucize olarak ona tarif edildiği şekilde Allah meleklerini gönderip ona planı, projeyi gösteriyor. O da o plan proje çerçevesinde bir karada gemi yapıyor. Sonra su basınca o gemi suda yüzerek devam ediyor. Ve böylece insanlar gemiyi ne yapmış oldu? Hizmetine vermiş oluyor Allah. Yani insanlar bu şekilde gemi yapmayı öğreniyor. Yani denize, rüzgara, ağaca öyle bir vaziyet vermiş ki, yani denize, rüzgara, ağaca öyle bir vaziyet vermiş ki, rüzgar bir kamçı, gemi bir at, deniz onun ayağı altında bir çöl gibi durur. İnsanları gemi vasıtasıyla bütün zemine, bütün yeryüzüne münasebettar etmekle beraber, birbiriyle ilişkili yapmakla beraber ırmakları, büyük nehirleri insanın fıtri birer, doğal birer vesait-i nakliyesi, bir taşıma araçları hükmünde tesir, ona boyun eğdirip o nehirleri, hem güneşle ayı seyrettirip mevsimleri ve mevsimlerde değişen münim ve hakikinin, Yani gerçek nimet verici olan Allah'ın renk renk nimetlerini insanlara takdim etmek, onlara sunmak için iki musahhar hizmetkar, iki hizmet ona boyun eğmiş olan hizmetkar, yani güneş ve ay onun emrine boyun eğmiş hizmetkar ve o büyük dolabı çevirmek için iki dümenci hükmünde halk etmiş. İki böyle o gemiyi, yani o güneş ve ay gemisini hareket ettirecek şekilde yaratmış. Çünkü bu güneş ve ay dönmese ve dünyanın eğimi o şekilde konumlandırılmasa ne mevsimler olur, ne bu kadar rahat bir şekilde dünyada oturabiliriz. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı bir şekilde yaratılmış. Hem gece ve gündüzü insana musahhar, bu emrine boyun eğdirilmiş. Yani hab-ı rahatına, rahat uykusuna geceyi örtü, gündüzü maişetine yani geçimine ticaretgah hükmünde, bir ticaret yeri hükmünde tesir etmiştir, boyun eğdirmiştir. İşte bu niyam-ı ilahiyeyi, Allah'ın nimetlerini tadat ettikten sonra, bu kadar nimetleri saydıktan sonra insana verilen nimetlerden ne kadar geniş bir dairesi olduğunu, insana verilen nimetlerin ne kadar geniş bir dairesi olduğunu gösterip, o dairede ne derece hadsiz nimetler, geniş dairede ne kadar sayısız nimetler olduğu, nimetlerle dolu olduğunu şu وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا fezlekeyle gösterir. Yani özetini Üstad şimdi söyleyecek. Bir özet ve neticeyle gösterir. Mealini şurada söylüyor Üstad. Yani istidat, yani kabiliyet ve ihtiyaç fıtri, yaratılıştan gelen doğal ihtiyaç diliyle, onun diliyle insan ne istemişse bütün verilmiş. Yani hem insanın yaratılışın doğal olarak yaratılmasından kaynaklı ihtiyacı, insan ne, mesela bebek dünyaya geliyor, ne ihtiyacı var? Süte ihtiyacı var. Hemen direkt veriliyor. Sıcaklığa ihtiyacı var. Hemen anne babası etrafında pervane oluyor. Yani ne istiyorsa doğal ihtiyaç olarak veriliyor. Ve kabiliyet itibariyle ne yapıyor? İlim öğreniyor. O ne öğreniyorsa ona veriliyor. Ne istiyorsa onu, o istidatıyla, kabiliyetiyle ne yapmak istiyorsa Allah ona o nimetleri veriyor. O kabiliyet yönüyle yaptığı çalışmalara göre. İşte doktor olmak istiyorsa doktor oluyor. Astronot olmak istiyorsa astronot oluyor. Efendim mühendis olmak istiyorsa mühendis oluyor. Ne istiyorsa, kabiliyeti neyse işte onun, ona göre nimetine veriliyor yani. Müzisyen olmak istiyorsa müzisyen oluyor. Ressam olmak istiyorsa ressam oluyor. Yani istidat ve ihtiyacı fıtri lisanıyla insan ne istemişse bütün verilmiş. İnsana olan nimeti ilahi, Allah'ın verdiği nimetler tadat ile bitmez. Yani saymakla bitmez, tükenmez. Ne kadar nimet var saysak dünyadaki bütün nimetler bitmez yani.
Evet, insanın madem bir sofrayı nimeti, bir nimet sofrası semavat ve arz ise, yani gökler ve yer ise bir nimet sofrası Allah onun önüne sermiş. O sofradaki nimetlerden bir kısmı şems, bu sofradaki nimetlerden bir kısmı güneş, kamer, ay, yani güneş de bize verilmiş bir nimet, ay da bize verilmiş bir nimet. Gece ve gündüz, gece de bir nimet, gündüz de bir nimet gibi şeyler ise bu sofrayı nimetin içindeki bir kısmı bunlarsa, bu gibi şeyler ise elbette insana müteveccih, insana yönelik olan verilen nimetler haddi hesaba gelmez. Yani en başta zaten bunlar hizmetkar olduğuna göre onun dışında yaratılan her şey zaten, bütün her şey, o yıldızlar da onun hizmetine verilmiş. Dünyanın derinliklerindeki, okyanusun derinliklerindeki nimetler de ona verilmiş. Ormanın en derinliklerindeki nimetler de ona verilmiş. Yani yeter ki gidecek, kalkacak, araştırıp bulacak. Kara parçasının o dağların içindeki maden nimetler de insanlara verilmiş. Yani demirinden, altınından, efendim petrolüne kadar bütün nimetler insana verilmiş. İnsan için hazırlanmış yani. Tek yeter ki kalkacak, çalışacak, araştıracak, bulacak yani. Ne istiyorsa, neye ihtiyacı varsa. Tek şey bu yani. Çalışması gerekiyor. Demek ki ne yapamayız? Saymakla bu nimetleri hiçbirini bitiremeyiz. Daha bilmediğimiz nimetler de var. Biz henüz keşfedemedik ama gelecekte insanlar keşfedecek. Mesela eski çağlarda insanlar petrolü mü biliyordu? Bilmiyordu. Sonradan keşfedildi. Onun gibi yani uranyumu mu biliyordu ya da başka bir madeni mi biliyordu? Bilmiyordu. Demek ki sonradan keşfediliyor. İleride insanların keşfedeceği bazı nimetler var ama biz bilmiyoruz mesela şu anda. İşte onu bile yani bilmediğimiz nimetleri de sayamayız çünkü. Daha nice nimetler var. Onları hiçbirini bilmiyoruz diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlere Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlere Rabbi olan Allah'a mahsustur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.